Ben size bakacağım dedi. Ama kader işte Kıymet Hanım. Kader.
Bundan sonrası iyi olacak inşallah. Bak iki tane pırıl pırıl kız yetiştirmişsin. İkisi de terbiyeli hanım kızlar. Evlatlarınla gurur duy.
Sağ ol.
Gözün arkada kalmasın. İkisi de bana emanet. Elif'i de getiririm birkaç güne kalmaz. Elini öper senin.
Allah sizden razı olsun Kıymet Hanım. Kızlarıma sahip çıktınız. Onlara iş verdiniz, aş verdiniz. Ben de haksız yere sizin günahınıza girdim.
Sultan, bundan sonra üzülmek yok. Elif'i de üzme, kendini de üzme. Çok ağladı.
Kurban olurum ben onun gözyaşına Kıymet Hanım. Yalvarırım söyleyin ağlamasın, üzülmesin mi?
Söylerim.
Hadi Sultan. Tamam.
Allah sizden razı olsun.
Neden bu kadar uzun sürüyor?
Kalp ameliyatı bu uzun sürmesi normal.
İçeride bir terslik yoktur değil mi?
Biraz sakinleş artık. Bir sorun yok. Merak etme. Biraz dışarı çıkalım mı?
Yok, ben Nazlı'yı bırakamam Kahraman Bey. Ama istiyorsanız siz gidin. Zaten ben size yeteri kadar zahmet verdim.
Bir yere gitmiyorum. Nazlı ameliyattan çıkana kadar buradayım.
Sağ olun. Allah'ım sen yardım et bize.
Al.
Zahmet oldu size, sağ olun.
Afiyet olsun.
Efendim Defne.
Kahraman nasılsın? Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Nazlı'nın ameliyattan çıkmasını bekliyoruz.
Elif nasıl?
Elif iyi. Biraz heyecanlı. Kardeşini merak ediyor.
Tamam, selam söyle.
Tamam söylerim. Görüşürüz. Sana selamı var. Merak etmesin, her şey yoluna girecek diyor.
İnşallah. İnşallah. Var bir terslik var. Neden hala bitmedi? Hemşire hanım, nasıl Nazım ameliyat nasıl geçti?
Acil kan bulmamız gerekiyor. Sizin kan grubunuz ABRH negatif mi?
Benim değil.
O zaman bu kan grubuna uyan bir yakınınız varsa çağırın hemen gelsin.
Hemşire hanım bir şey söyleyin ne olur, kardeşime ne oldu?
Soru sormayı bırakın, hemen kan bulmaya çalışın. Biz de araştırıyoruz. Durum acil.
Kahraman Bey, Nazlım gidiyor, yardım edin. Kahraman Bey yardım edin, Nazlım gidiyor.
Tamam tamam, merak etme, bulacağız. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol, bulacağız.
Allah'ım. Allah'ım yardım.
Neyi bekliyorsun anlamıyorum ki. Git yapış kızın dudağına, olsun bitsin.
Dayı ya, o kız olur mu öyle şey?
Olma mı? Bizim kaçak arıyor. Efendim Kahraman. Kan mı gerekiyor? Kime? Tamam tamam, haber veriyorum herkese.
Ne olmuş?
Elif'in kız kardeşi ameliyatta ya. Kan gerekiyormuş. AB grubu RH negatif.
Benim kan grubum.
Alo, Emine? Hı hı. Şimdi geldim hastaneye. Ay çok heyecanlıyım Emine. Az önce kahramanla konuştum. Hamileyim diye bağırmamak için zor tuttum kendimi.
Bence hemen bir şey söyleme. Önce bir doktorla konuş.
Tamam merak etme. Ama hissediyorum ben kesin hamileyim. Hadi geldim, konuşuruz sonra.
Tamam canım, bekliyorum.
Merhaba.
Hoş geldiniz Defne Hanım. Doktor hanımın hastası çıksın hemen sizi alacağız.
Teşekkürler.
Şöyle buyurun.
Allah'ım yardım et ne olur Bir şey olmaz.
Biliyor musun benim bütün çocukluğum hastanelerde geçti. Ben çocukken çok yaramazdım. Üçüncü kez kafamı kırdığımda babam beni apar topar hastaneye götürmüştü. Ağaçtan düşmüştüm. Böyle bir sürü dikiş atmışlardı kafama. Sonra eve geldik. Ha doktor dedi ki aman ha dikişlerin olduğu yere darbe gelmesin diye. Uyardı bizi ama böyle kafam sarılı, ben annemden gizli arkadaşlarımla hep maç yapıyorum. Birden güm diye bir top geldi kafama. Nasıl kanıyor ama. Feryat figan. Hemen beni tekrar babam kucağına aldığı gibi hastaneye. Tekrar dikişler. Sonra babam parmağını uzatarak bana dedi ki bak bir daha kafanı kırarsan seni hastaneye götürmem.
Bir daha kırmadınız herhalde.
Sen öyle san. Dördüncüyü de kırdım. Ama bak geçtim. İzi bile kalmadı. Bunların hepsi geçecek. Yıllar sonra bunu eski bir anı olarak konuşacaksın sadece.
İyileşecek değil mi?
İyileşecek.
Nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama beni inandırıyorsunuz. Doktor bey, nasıl Nazlım, iyi mi?
Bir sorun yok. Ameliyat çok iyi geçti.
Allah'ım çok şükür. Çok sağ olun.
Kan veren kimse teşekkür edin. Nazlı onun sayesinde hayata tutundu. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok şükür. Allah'ım çok şükür.
Ne oldu? Nazlı nasıl?
Kerem Bey. Çok teşekkür ederim size. Siz olmasaydınız Nazlı kurtulmayacaktı. Çok sağ olun.
Teşekkür etmene gerek yok. Ben yapmam gerekeni yaptım.
Kahraman Bey size de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Önemli değil.
Canım benim. Güzelim ablacığım. Geçti artık, iyileşeceksin. Bitti. Keşke bir kere girebilseydim yanına.
Elif doktoru duydun. Şu an içeri girmen riskli. Birkaç gün sabret.
Ne oldu, ne oldu? Nedir durumu?
Kıymet Hanım, Nazlı iyileşecekmiş, kurtuldu. Sağ olun her şey için.
Elbet iyileşecek kızım.
Birkaç gün yoğun bakımda kalacakmış sadece.
Ah canım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yalnız sizin burada durmanıza gerek yok. Hastamızın durumu gayet iyi.
Tabii hemen gideriz hemşire hanım. Hadi hemşireyi duydun kızım, gidiyoruz.
Kıymet Hanım, ben Nazlı'yı bırakamam. Ne olur biraz daha kalayım ben.
Hadi madem öyle siz gidin, biz birazdan geliriz. Hem ben konuşacağım Elif'le biraz.
Ben de kalabilirim sizinle isterseniz.
Yok oğlum, lüzum yok. Biz zaten konuşacağız biraz.
Hadi gelin biz gidelim. Görüşürüz.
Efendim anne. Elif'in yanındaydım hastanede. Geliyorum şimdi. İyi iyi. Gelince anlatırım zaten. Araba kullanıyorum. Tamamdır anne. Görüşürüz.
Kardeşin eskisinden de sağlıklı olacak kızım, göreceksin.
İnşallah.
Annenle konuştum bugün. Her şeyi güzel güzel anlattım. Yanlış anladığını söyledim. Sonunda ikna oldu.
Peki bir şey söyledi mi? Neden bana söylemiş onca sözü ha? Olur olmaz şeyler niye düşünmüş?
Kızım, o maksut görüşmüş annenle. Yalan yanlış şeylerle üzmüş kadıncağızı.
Maksut mu? Allah'ın cezası. Başımıza gelen onca şey zaten onun yüzünden oldu. Bütün yaptıkları yetmezmiş gibi bir de utanmadan bana bugün çiçek göndermiş. Bir de not iliştirmiş araya. Şimdi ben gidiyorum ama çok yakında görüşeceğiz yazmış.
Hiçbir şey yapamaz sana. Sen bizim himayemizdesin. Hiç kimse bir şey yapamaz sana.
Peki annem? O nasıl?
Aa, annen çok iyi, çok. Hiç merak etme. Beni düşünmesinler dedi. Çok özlemiş sizi.
Canım benim.
Birkaç güne kalmaz gideriz. Hasret giderirsiniz siz de.
Tamam.
Hadi gidelim bakalım artık. Yoruldun çok kızım. Hadi.